Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taylan. Bugün sizinle beraber Shelly'yi 700 kupa yapacağız. Dün bayağı kastım. 694 kupaya kadar yükselttim. Son birkaç maç yaparız, 700 kupa olacak. Bu arada evet, Croft çıktı. Savaş kutusundan. İstesem çıkmaz. Neyse hemen başlayalım. Ondan önce neden deneye bastın derseniz, İnternette bir kasma var mı ona bakacağım. Dedemin telefonuyla çekiyorum. Şu an tabletim bozuldu. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bilirdik. Bir saniye. Camı kapattım. Şimdi başlayalım. 700 kupa Shelly yolda. Ben bir mallık mı yapıyorum acaba? Yarın sezon yenilenecek. Hadi bismillah. 700 kupalı ilk karakterim. Şimdi bakın nasıl bir Shelly prosu olduğumu göreceksiniz. Nasıl çok iyi oynuyorum. Shelly prosuyum ben. Shelly de proyum. Uy. Oradan gitmeyeceğim. Güzel, güzel. 7 kişi kaldı benimle beraber. 7. 7. İlk 4'e girsem yeter, yani ilk 4'te olsam yeter de artık. Hep pusuyorum. Herkes birbirini yiyor. Bu benim buraya girdiğimi gördü. Bir şey yapmadım. İnşallah o da yapmaz. Bu arada telefonda oynadığım için mi şu işaretlerin yeri değişti ya? Tablette böyle değildi çünkü. Abi neden saldırdım? 2. Oh. Rahatladım ya. İlk 4'e girsem yeter. 5. olduğumda kupa kaybediyorum hep. Git. Bu ne? Ama abi saymam bunu ya. 8 kupa yedim eksi. Of. Tekrar giremem. Gir gir. Bu arada konuşan kediler videosu 1000 kez görüntülenmiş. Onu da çekeceğim en kısa zamanda. Abi 700 kupa olunca daha kötü olacak.
Siz orada birbirinizi yiyin. Ben burada pusacağım. Abi tamam. Belki noob'um Shelly'de ama pusuyorum. Herkes birbirini yiyor. Ama gaz gelince baya kötü oluyor ya. Emiz var şurada da. Emiz de değil mi? Evet, Emiz'miş. Of ya of. Daha bir kişi öldü. 2 saatte bir kişi öldü ya. Böyle pusa pusa birinci de olmuştum hep. Allah. Aha. Crow var. Colt var. Emiz var. 1, 2, 3. 10. Gel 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 arkadaş. Ama bak gelme, ben korkuyorum. Ha dur sen. Artık gelse de umurumda değil. Abi büyük ihtimal Jesse takıcılarda. Colt bir gelsin ve bir gel. Colt bir gel buraya sen gel. Ben birini öldürüyorum. Abi aksesuara bastım. Neyse zaten öldüremezdim. Hadi. Hadi son maç. İnşallah hadi. İlk üçe girsem 700 kupayım hadi.
Let's go get him.
Bu arada ben bu sezon Brawl Pass almayı alacağım. Elmaslarım bu sezon yeterli oluyor. Ama ben 62'de mi 60 kaçtı unuttum mu? Ama bayağı görev birikmiş olacak. Ben 8. sezon için mi 8. sezon için mi alayım? Yani 8. sezonda mı Brawl Pass alayım geldiği gibi? Yoksa burada yapayım mı? Ya ben görevlere odaklanıyorum genelde.
Abi bayağı korktum. <laughs> Abi bayağı korkuyorum. Ya bunu her ateş ettiğim yerden de biri çıkmaz ki. Bakın Shelly'nin ultisi, yara bandı, bir de adım hızlandırıcısı varsa bana göre korkulur bu Shelly'den. Özellikle yara bandı olanlar. Değil mi Shelly? Bak Shelly de kabul etti. Bu ne lan? Kaç kupa? Ama bari kupa kazandım. 4. Abi ilk dörde girdiğim an öleceğim. Hadi ilk dörde gireyim hemen öleceğim. Tam 700 kupa oluyor o zaman. İlk dörde girdiğim an hemen öleceğim. Abi korktum Edgar'dan. Ay. Aksesuarı bastı ya. Bak git. Leon git. Ben ne istememişim arkadaşlar. 3 kişi ya. 3 kişi. 2 hadi. Hadi 2. 2 kişi gitsin, ben de gideceğim. Hadi lan son bir kişi hadi. Hadi son bir. Son bir. Son bir. Lan. Orada durmasaydım. Son maçımız uzadı maalesef arkadaşlar. Hadi başlıyoruz.
Let's go.
Surge bak öldürürüm seni. Git buradan. Herkes kendi işine. Gel lan buraya. Oğlum adam mısın sen lan? Adam mısın? Abicim bak gider misin lütfen? Yıldız gücün de var işte. Tamam beni orada bekliyor. Yok lan beklemiyor. Evet bekliyor. Surge. Dedim sana gel arkadaş. Tamam lan. Sen kaçın. İmdat. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Bak Surge. Adamı hasta etme. Abi iki kişi lan. Bu Surge benim peşimi bırakmıyor. Arkadaş da olmuyor. Olmuyor. Surge git. İkimizi büyüyor. Kimsin lan sen? Surge. Abi tara tara gel. Lan bu ne? <laughs> Herkes Primo'ya. Ve sonunda çıkış diyorum. Demedim lan. Ve devamı tıklıyorum. Shelly'miz 700 kupa en sonunda. Ben eskiden diyordum 700 kupa şey 25 rütbede oluyor. Demek ki 750'de 25 rütbe oluyor. Artık ben daha fazla zorlanacağım. Herkes takım filan. Neyse. Kutumuzda bir açalım. Şöyle. 2 yazdı, hiçbir şey yok. Bu videoda 12 dakikalık olsun. Hesaplarım gitti zaten.
Dur bir ya. Dur. Yo evet, klan oyunlarının da bitmesi vardı. Neyse o zaman. Bu kulüp reklamı. Meyvesiz manav. Manavımızda hiç meyve kalmadı maalesef dostlar. Neyse o zaman. Bu videoluk da bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Ne haber? Aslında diyorum küçük bir 29'u mu çeksek? Çekelim mi lan 29'u? Evet, devam ediyoruz. Ödül olarak da bir konuşan kediler 29'u izleyeceğim. Bakalım böyle video ne kadar izlenecek. En sonki videom 1000 görüntülenme. Göstereyim mi lan? Ya bence telif falan olmaz. Çünkü kendi şeyim. Kendi kanalım. Kendi kanalından da telif yeni ilk kez görürüm. Şöyle bir. Ben bu facecam'i büyüteceğim. Tamam. Taylan Sevinç. Heh, çıktı direkt burada. Bakın 1000 görüntülenme. Bakalım bu o kadar görüntülenecek mi merak ediyorum. Neyse. Telif durumu olmasın diye şey yaptım ben. Facecam'i büyüttüm. Neyse. Şöyle hadi gülmeme challenge'ımız başlasın. Dur bir saniye. Başlasın.
Aa, sahip ne oluyor ya? Yukarıdan patlamış mısır yağıyor. Allah Allah. Uy, tam da burnuma düştü.
Ne? Patlamış mısır mı yağıyor? Allah Allah, iklimler iyice değişti ya.
Ne oluyor ya? Ay bu ne ya? Kuş mu bu? Adam. Kuş adam. Ay bu ne? Ay örümcek adam.
Kuş adam.
Sahip bu ne ya?
Örümcek adam.
Bomba.
Hadi canım. Oy anam oy oy.
Şevket iyi misin?
Bir daha masaya çıkmam ben. İmdat, çıkarın beni buradan. Evde çok sıkıldım. Dışarı çıkmak istiyorum. Yoksa çok pis yaramazlık yaparım.
Karantinadayken ben.
Çıkarın beni buradan diyorum. İmdat.
Lan çekilin lan buradan.
O neydi şimdi?
Lan.
Çekil şuradan da kafamı bozma benim kara patates.
Lan o zaman al bakayım kafanı bozayım biraz.
Lan oğlum bizim evin duvarına çıkmışsın. Ne işin var senin burada?
5 kere 5.
Ne? Oğlum ne bileyim lan ben. Lan ne biçim bir soru bu? Ne alakası var? Gel lan buraya.
Harbiden ne alakası var?
Sahip, sahip. Lan nereye gitti bu? Lan ne biçim park etti arabayı ya? Lan şuradan geçecek yer kalmadı. İnsan geçemiyor buradan ya. Yapıştırmış duvara arabayı. Lan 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 oy.
Ne? Ne? Duyduklarıma inanamıyorum. Canlı derse katılmamışsın. Ya üstelik kameranı da kapatmışsın. Ya bir kere kapattım. Ayrıca ödevleri de zamanında yapmıyormuşsun. Anne iyi misin?
Hey baba bana da bırak.
Oğlum bir dur.
Yeter artık be adam, çocuğun yemeğini bitirdin.
Ya ama ne yapayım, en lezzetli şeyleri o yiyor. Benim yemeklerim bu kadar lezzetli olmuyor.
Nanik.
Hepsini yeme ha. Bana da ayır.
Ay bencilsin Duman. Ye yavrum sen, bakma ona.
Ne?
Ve şimdi karşınızda ünlü sanatçı Tırmık Kadife Ses.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz Sayın Kadife Ses.
Çok kadın şöyle.
Çekil bakayım şuradan.
Oy ulan seni var ya.
Kavga mı ediyorsunuz siz?
Yo.
Yok canım.
Jimnastik çalışıyorduk.
Bir iki hareket gösterecektim ben arkadaşa ama. Yemek hazır.
Geldim geldim.
Şapşal oğlum, normal yoldan gelsene.
Ne yapayım, çok açım. Yemek nerede?
Ben. O benim işte.
Ne diyorsun oğlum, yürü git.
Ben bekçi köpeğiyim. Git buradan kedi.
Senin canın tırmık istiyor herhalde köpekçik.
Gitmezsen saksıları kırdığını sahibime söylerim.
He, o zaman durum başka tabii.
Kolla kendini Ponçik.
Ne oluyor ya?
Gel bakalım.
Ulan ben buna dersini vermemiş miydim daha geçen gün? Gel buraya dedim. Gel buraya.
Ay dikkat et.
Tırmalamak serbest mi? Isıracağım şu elini. Gıdıklamak yok. Gıdıklamak yok.
Ben bundan hiçbir şey anlamadım.
Ay bak şimdi Ponçik'e çak yapmayı öğreteceğim. Çak Ponçik.
Hey Allah'ım ya, yapayım da sevinsin bari.
Ay inanmıyorum, vallahi yaptım.
Ne güzel bir oyuncak. Üstelik çok da lezzetli. Ama şunu bir türlü yerinden çıkartamadım.
Harbiden bunu yapan kadın ismini nasıl
Yok artık yani Duman, ne işin var senin orada?
İçim geçmiş biraz uyumuşum, ne var bunda?
Oğlum yatacak başka yer bulamadın mı, gitmişsin ocağın üstündeki tavada uyumuşsun. Gel buraya.
Gelmem, sıcak burası, iyi böyle.
Altını da yakayım istersen.
Oy, oy. Şu televizyon denen şeyin arkasında neler olup bitiyor her zaman merak etmişimdir. Bakayım, çok merak ettim. Oy.
Al kırdın kırdın.
Pırtık ver şu mamayı. Vermem vermem, dünyada vermem. Ben bu mamayı kaç gündür bekliyorum, hiç kimseye vermem. Evladım yedin bitirdin zaten, paketi kaldı sadece, ver. Bana ne bana ne, paketi de benim, paketini de yiyeceğim. Hepsini ben yiyeceğim, bırakın beni. Bırakın beni, bırakın, rahat bırakın beni.
Anne, anne bekle beni, ben de geleceğim. Oy, kafama bastın anne.
Of.
Oy, tamam ben de geleceğim seninle.
Ya bu tavşan kimin ya? Alsın bu tavşanı, bu yapıştı kene gibi bana, bu nedir ya?
Anne, nereye gidiyoruz? Hamburger yiyecek miyiz anne?
Evladım, lan ben senin annen değilim, çık şuradan. Başlayacağım hamburgerine de.
Ya ben dondurma da seviyorum, dondurma da yerim anne.
Ay bana fenalık geldi. Nerede bunun annesi ya? Ay tamam, ay, tamam bir daha yapmayacağım söz. Ay, bırak beni köpek. Ay, tamam bırak bırak. Ay, oy.
Bir daha kasaptan ciğer çaldığını duyarsam seni sahibe söylerim. Beşiktaş gel oğlum, tırnaklarını keselim. <laughs>
Oy sahip saçmalama. Sahip bu elindeki oyuncakla beni korkutabileceğini sanıyorsan. Evet korkuttun. Görüşürüz. Ya oğlum gel lan, şaka şaka.
Aferin oğlum.
Hey patron, kovaladık hırsızı.
Aferin sana da aferin.
Adam kaçtı patron.
Oo aferin.
Ben poposundan ısırdım.
İyi halt ettin, otur.
Oğlum Sarman ne iş lan? Şüpheli şüpheli geziyorsun. Şşt.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şşt.
Oy. Şşt, şşt lan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ya söyle.
Aslanlar var ya, kediymiş biliyor musun?
Yok artık. <laughs> Ulan daha neler ya.
Oy, oy, o ne ya? Ay, duvarda bir kedi var. Ay, benim yaptıklarımı yapıyor. Ay, beni taklit ediyor. Nereye gitti? Kaçtı herhalde.
Kötü kalpli ejderha kediye şöyle demiş. Oy. Ay, ay anam. Oy. Ay. Anneciğim. Anne. Oy.
Aa, bu kedi de kim? Uy, bu adam da kim?
Aa, bu arkadaş kim?
Ne oluyor ya? Uy, sanırım yanlış eve geldim. Allah Allah.
Eyvah yakalandık.
Abi kenara çekil.
Anam.
Koş Nurettin koş, ne yapıyorsun oğlum, yatıyor musun? Lan bak şimdi böyle koşacaksın, bak bak bak.
Koşuyorum abi. Abi koşmayı sen mi bana öğreteceksin ya? Bak şimdi böyle koşulur.
Oy, oh, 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 oh.
Hop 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 hop.
Oy, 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 lan oğlum lan yavaş yavaş lan.
Daha mantıklı.
İyi misin?
Ay eve çok geç kaldım. Sahip çok kızacak. Uy, o ne ya? Selami, bence eve hiç girme. Bugün dışarıda yatalım.
Yok ya ben çok yoruldum, kesin eve girmem lazım. Kim var orada? Bakayım. Oy, bu köpek de kim? Beni bekle.
Kömür gel oğlum, arkadaşın gelmiş.
Geldim geldim. Uy anam, bismillah. Bu ne ya?
Oğlum al bakalım mama.
Aha mama mı? Uy, gelmiyor, havada duruyor. Ne biçim mama bu?
Hadi bakalım köpek. Çek arabanı mutfağa. Hoş geldiniz kedi bey. Kemerlerinizi bağlayın lütfen. Aha, eğlenceliymiş. Aferin köpek. Dikkat et, kaza yapma.
Hey Rıfkı, ne haber?
Oy, kim konuştu?
Ben konuştum ben, aynadaki.
Nasıl ya?
Baya.
Sen mi konuştun?
E ne var, konuşamaz mıyım?
Konuşamazsın. Konuşamazsın çünkü sen bensin. Ben konuşursam sen konuşursun.
Bence kafayı üşütmüş olabilirsin.
Sahip, galiba ben kafayı üşüttüm.
Of, bugün yaramazlık yapmak istemiyorum. Şöyle biraz dinleneyim. Ay, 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 lan ne oluyor lan? Ay, ay, anam, ay. Uy kafam.
Duman abi iyi misin? Duman abi.
İyiyim iyiyim.
Muhtemelen yukarı bu ses. Neyse o zaman bu videolukta bu kadar olsun. Artık diyorum gülmeme challenge'ları yerine bir şey mi yani konuşan kediler olmadıkça güzel bir şey buldum, videolar. Şimdilik ipucu vermem. Yani bir şey falan demem. Hem ya onda telif yemem büyük ihtimal demeyeyim yani, kesin konuşmayayım da. Belki onda telif yemem. Çünkü çekenler de var. Ha, İnşallah ben de çekerim ve telif yemem. O zaman bu videolukta bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şerimiz de 700 kupa oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay. 23 olsun.